Lan Bilo. Şu arabadan al gel hele.
Malzemelerimiz
Nerede ki abi araba?
Süleymaniye Mahallesi bin sekiz yüzüncü sokak No dokuz evde yokuz.
Nerede oğlum?
Ananın amına.
Da.
Ayıp verirsen.
Sen hayırdır abi gençlerle konuşuyorsun?
Götten.
Ne konuşacağım cio?
Götten.
Görmüyor musun?
Beni vurup
Vurmak için soruyor.
Olsun abi. Herkesle sikişeceğim bundan sonra. Hepsi benim.
yarrağım.
Hayırdır cio? Seni ne rahatsız etti ki?
Rahatsız oldum abi ben.
Urfa'da
Kendine terso yapıyorum şu millete.
Kime ne demişim ben?
götünden.
Konuşma kardeş. Herkes burada sikecek.
Ne konuşacağım ya?
Götten.
He? Kimle sen sikiştireceğim?
Kimsin amına koyayım sen?
Hayırdır oğlum? Ne derdin varsa konuş.
Arkamda yarrağın gibi.
Lanlı lunlu konuşmayın lan. Sizin için ha.
Götüne.
Göre cio nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ya susun ya. Allah Allah. İkinizin de kıracağım ha.
Amcık.
Gel böyle. Gel abi şöyle gel.
Ayıp verirsen. Gökhan.
Abi ya. Bu değiştir abi ya.
Çoluk çocuğu bu saatten sonra amına yolunu
Ben değiştiremem Cihat.
Ya abi misin şöyle?
siker.
Geç Allah'ını seversen ya.
Benden yaş küçüğe nasıl konuşacağımı iyi bilir.
beş bir milyon bilmiyorum amına koyayım.
Sen niye lan milletin açıyorsun?
Amına yarrağımı
Kendine yeni buldun. Ne alakası var abi? Saygıdandır, büyüğümdür.
Büyük Allah oğlum.
Gel hele şöyle. Gel.
Rahat ol.
Geç. Yakışıyor mu Gökhan abi senin gibi bir adama ya? Lanlı lunlu konuşuyorsun çocuğa karşı.
Kardeş görmedin mi? Milletin içinde beni s**meye çalışıyor.
Abi cio sen niye kardeşini...
Siksin. Siksin. Bence sence?
Gökhan abi sen farkında değilsin galiba. Çocuklara biraz farklı davranıyorsun.
Onlar benim ya.
Yarrağım.
Ben onları
Amına yolunu sikeyim. Bence sence?
Yapma abim. Abimsin yapma. Sen bizim büyüğümüzsün. Biz seni s**eceğiz abi. Sen bizi s**eceksin.
Helal olsun lan cio abiye. Adam nasıl da hakkımızı savunuyor.
Ha siktirin gidin sikerim size ha yarrağım. Hadi son amına koyayım koyayım.